Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün maşallah köyümüzde çok güzel yağmur oldu. Sabahtan beri çok güzel yağıyor ara ara. Dışarıda bir şey yapamadık. Biz de ne yapalım, biraz çatıyı toparlayalım dedik. Hem de uzun zamandır çatıya çıkamamıştık. Çatı inşaattan beri duruyor karman çorman halde. Fazlalık malzemeleri hep çatıya atıyoruz mecburen. İnşallah bugün burayı toparlayacağız biraz. Terasta da bir akşam yemeği yiyeceğiz. Nasip olursa öyle bir video olacak. Şimdiden herkese iyi seyirler dileyelim. Hadi bakalım nereden başlayacağız?
Neresinden başlarsan başla. <laughs> Her tarafı aynı. Karmaşık, kalabalık ve
Yok ya, çok fazla bir şey de yok.
çok dağınık.
Ufak tefek.
İster istemez her şeyimizi buraya atınca dağıldı tabii.
Öyle.
<laughs> Bir de inşaatın şeyiyle duruyor burası. Daha hiç temizlenmemişti.
Hiç yani inşaattan sonra hiç girmedik buraya.
Evet. O zaman hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım etrafa. Çok fazla da bir şey yok aslında ama dağınık göründüğü için çok kalabalıkmış gibi görünüyor.
Oraları hallettikten sonra nasip olursa terasta oturacağız. İlk defa geçen de oturmuştuk bir akşam. Terasımızın manzarası güzel ama işten güçten bir oturamadık. Biz var ya buraya mı bir kışlık bölüm yapsak?
Kesinlikle katılıyorum. Şu camın önüne bayıldım. Sadece burada da eksikliklerimiz var. Birazcık sarsıntı var. <laughs>
Şuradan bölelim burayı bacadan. Baca kenarından şu direkten. Burayı kışlık bölüm yapalım bir tane.
Çok güzel olabilir.
Dışarıyı aslında terası yapmayı düşünüyordum ama teras çok masraflı şimdi. Zor gibi.
Şimdi şöyle yapalım. İlerisi için de nasip olursa o köşeleri ayrı ayrı dolap olarak kullanalım. Kapattıralım güzelce o iki köşeyi. Hem fazla eşyalarımızdan koyabiliriz. Yani yukarıda muhafaza edebiliriz. Hem de oranın görüntüsü kapanırsa burası bir oda şekline girer. O zaman daha bir güzel olur.
Buradan ne kar seyretmesi olur var ya. Sobayı da kuracağız buraya.
Evet.
Evet, çatımızı bayağı bir toparladık. Şöyle bir açılsın dedik. Ya da bir kısa mı yapsak?
Elini kestirme. Biraz fazla uzun olmadı mı?
Bir bakalım.
Küçüğü varsa. Minik sobamız hazır. <laughs> Streç çadırda ısındığımız soba.
Evet.
Çok etkiliydi orada.
Köşeni kapatmışsın.
Kapattım çünkü çok esiyor. Ceryanda hasta olmak istemiyorum. Zaten toparlanamadım.
Evet, sobamız çatır çutur yanıyor.
Şöyle büyük değil değil mi şiş için?
Mis gibi oldu ya.
Evet, çok güzel oldu. Biraz esmese sanırım yağmur tekrar başlıyor.
Evet. Ana.
Senin kesmeyen bıçaklarından kurtuldum artık.
Çayı koymayı unuttuk ya biz.
<laughs>
Çaydanlık nerede?
Çaydanlık aşağıdaydı, almış olman lazım.
Allah. Gerçi 2 dakikada kaynatır ya.
Kaynatır her türlü.
Evet, ince ince yağmur da başladı.
Bahçeden salatalık bulabilirsem artık mahsuller yanıp üşümeye başladılar. Zamanı geçti. Ama en lezzetli zaman da şimdi salatalığın. Biraz küçük oluyor böyle ayazdan. Kıtır kıtır gevrek oluyor. Bizim soba bayağı <laughs> duman çıkarıyor minik olmasına rağmen. Özlemişim de ya. <laughs> Yağmurlu havada.
Evet. Yağmur da artırıyor şiddetini. Sadece bu tabağımı getirdim.
Evet.
Buradaki tabaklarım biraz aslında.
Küçükleri kıymayalım zaten.
Yok, küçüğü kıymayacağım, bu yeterli.
Çayımız kaynamış.
Oo.
Yağmur hızlandı.
Evet.
Neyse yukarıda pişirmezse aşağıda pişirir. Çok amaçlı sobamız. <laughs> Sana küçük verdim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın.
Amin.
Amin. Güzel yandı. Gözüm salatada var ya.
Afiyet olsun.
Bulamayacağız artık, kış geliyor.
Teşekkür. Ya en sevdiğim yaz salatası zaten.
Ben burayı çok sevdim. Biraz soğuk ama soba güzel etki etti.
Bir de camla kapatabilsek. <clears throat> Ya da şu şeffaf şeylerle kapatsak mı, ama o silinmez ya. Değil mi?
Yok ya. Dediğini anladım da. O zaman görüntü de kesilir.
Neyse, seneye artık burası.
Seneye kadar kalsın. Böyle güzel. Biraz esiyor ama çok güzel. <laughs>
Şimdi güzel ama ben kışı düşünüyorum.
Aa, o zaman kışın içerideki camın önünde oturacağız. Kışın şuradaki büyük cam var ya, az önceki sildiğimiz. O çok güzel olur. Önüne güzel bir döşeme yapacağız. Burayı normalde yapacaktım, vazgeçtim. Çok yağış başladı. <laughs> Halım bile ıslanmış. O yüzden
Yağışta oturulmaz ya. Yani ıslatır, şu tarafı ıslatır.
geç kaldık biraz ama olsun. Seneye Allah nasip ederse. Ama sobayı çok iyi düşündün. Bu bizi içeride de ısıtır camın önünde.
Oraya fırını alacağız. Nasip olursa.
Nereden çıkartacağız bacasını?
Orada ortadan geçen baca var ya.
Ha.
Bacaya yuvarlak delik açacağım. Oradan yapacağız.
Olur.
Çünkü fırını içine patates atarız. Ekmek çıkarırız.
Ekmek, aynı tam ben diyecektim, pizza da yaparız. Nasip olursa inşallah.
Evet, güzel bir gün oldu bizim için. İnşallah sizler için de öyledir. Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Değerli izleyicilerime, herkese teşekkür ediyorum. Özellikle videonun bu kısmına kadar gelenlere, çünkü sonuna kadar izlemiş oluyor. Hype puanı diye bir puanlama sistemi var. Yeni çıkan bir şey YouTube'da. Beğeni tuşuna bastıktan sonra o beğeni tuşunun olduğu yerde Hype puanı ver yazıyor. Ne işe yaradığından bahsedeceğim. Zaten tek puan verebiliyorsunuz. 360 puan. 360 puan verdiğiniz zaman izlediğiniz video daha ön plana çıkma ihtimalini arttırıyor. Yani videomuzun izleme ihtimalini yükseltiyor.
Yükseltiyor.
Destek amaçlı, yani sadece başka paralı bir şey değil. Sadece Puan ver seçeneği var. O kadar. Puan vermek isteyen olursa verirse mutlu oluruz. Hani vermezse de canı sağ olsun. Sadece ne işe yaradığını anlatmak istedim. Oradaki 360 puan bizim videomuzun ön plana çıkması için, daha fazla izlenmesi için biraz daha etkisi oluyor. Herkesten Allah razı olsun diyelim şimdiden. Videomuza da burada veda edelim. Güzel bir gün oldu. Çatımızı da toparladık biraz en azından. Yağışta dışarıda bir şey yapamadık. Çatıya hiç el değmemişti. Güzel oldu, bayağı toparladık. Eksikleri var daha çok ama yavaş yavaş onlar sonra artık.
Sırayla hepsi olup gidiyor ya. Her gün bir yer Allah'ın izniyle ufak ufak yapıyoruz.
Öyle yavaş yavaş. İş olmasa da insan canı sıkılır ya. <laughs>
Evet ama benim evde işim hiç bitmediği için <laughs> canım sıkılmaya fazla vakit bulamıyorum. Hiç boş kalsam temizlik yaparım zaten.
Biliyorum canım, durmuyorum yani. Evet, videomuza burada veda edelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.